Bu hikaye, ezelden ebede yol alan kadim medeniyetimizin büyüleyici hikayesidir. Selçuklu atlılarının Anadolu topraklarında geceyi gündüze çeviren mavi ışığının asırları aşıp günümüze ulaştığının somut bir göstergesi. Modern tarihin İpek Yolu diye adlandırdığı, Türk boyları tarafından hakikat nurunun taşındığı tasavvufi bir yol serüveni. Orta Çağ'da Selçuklu diyarından yükselen İslam güneşinin dünyayı aydınlatma yolculuğu. Geçen asırlara inat, hala burçlarında o kutlu manayı barındıran kervansarayların, coğrafyaları birbiriyle buluşturan köprülerin, bugünün teknolojisiyle bile açıklanamayan muhteşem başyapıtların esrarengiz hikayeleri. on iki bölümden oluşan bu belgesel film dizisi, Anadolu topraklarında bin dokuz yüz yirmi kilometrelik kervan yolunun destansı hikayesini anlatmaktadır.
on ikinci asırda Müslüman Türk yurdundaki efsanevi kervan yolculuğumuz devam ediyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nin başşehri Konya'ya kadar batı istikametinde devam eden tarihi kervan yolu, payitahttan sonra güneye Akdeniz limanlarına doğru ilerlemekte. Kervanlar Konya'dan güneye doğru yola çıktıklarında bir beyliğin başşehrine ayak basarlar. Eşrefoğulları'nın kurucusu Seyfettin Süleyman Bey'in adı ile Süleyman şehri olarak anılan ve geçen onca asra rağmen beyin şehri olarak takdim edilmeye devam eden Beyşehir, kadim başkent Konya'nın yüz kilometre güneyinde yer almakta. Sultan Alaaddin Keykubat'ın "Cennet ya burasıdır ya da buranın altındadır" övgüsünü alan göz alıcı güzellikteki yerleşim yeri tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Ancak günümüze kadar ulaşan en nadide eseri Müslüman Türk Beyliği Eşrefoğulları'nın yapmış olduğu yedi asrı aşkın bir süredir Beyşehir Gölü'nün eşsiz gün batımına şahitlik eden muhteşem bir cami. Eşrefoğlu Camii.
Medet ya ilahel alemine medet ya sahibel meydan. Gönüllü hun oldu şevkinden, figandım Cemalinle ferah naket ki yandım ya Resulallah. Eşrefoğlu Camii yapım tarihi bin iki yüz doksan altı doksan dokuz tarihleri arasında Eşrefoğlu Beyliği'nin kurucusu Seyfettin Süleyman Bey tarafından yaptırılmıştır. Yani bu yıl itibariyle cami yedi yüz on yedi yıllık. Bu Eşref Bey dediğimiz zatla oğlu Seyfettin Süleyman Bey Selçuklular döneminde Anadolu'ya gelen Türkmenlerdendir.
Tarihi kervan yolu üzerinde seyahat eden yolculardan Müslümanların Yaradan'a şükürlerini sunmak için birlikte saf tuttuğu, gayrimüslimlerin ise ahşabın nasıl dile geldiğini görmek için mutlaka uğradığı eşsiz bir cami. Kuzeydoğu Anadolu'dan başlayan yolculuklarında taşın sanata dönüşmesine şahitlik eden seyyahlar, bu muhteşem ibadethaneye geldiklerinde ahşabın nasıl yüzyılları devirdiğini gördüler. Bu eserde Türkler ahşabı da en az taş kadar ustaca kullandılar. Asırlara meydan okuyarak ayakta kalmayı başaran caminin yapımında ince bir mimarlık zekası hakim. Caminin tam ortasında yer alan bu kuyuya kışın kar, yazın yağmurun toplanmasıyla nem dengesi korunarak binanın yapımında kullanılan ağaçların uzun ömürlü olması sağlanmıştı.
Hemen ortadaki görmüş olduğumuz bir kuyu var. Bu Selçuklu geleneğinde süregelen dış avlu, yerine sembolik bir iç avlu. Ancak yapılışından bin dokuz yüz kırk bire kadar cami üzeri toprak dammış. Camdaki kar üzerindeki aydınlatma feneri dediğimiz camekan olan kısımdan kar buraya küreniyor, basılıyor, depo ediliyor. Daha sonra anlaşılıyor ki cam bu kar sayesinde ayakta kalıyor, ağaçların nem dengesini sağladığı, kuruyup çatlamadığı buraya bağlanıyor. Yani caminin bugüne kadar dayanmasının tek sebebi ortadaki bu kuyudur.
Kervan yolcuları Eşrefoğlu diyarından uzaklaşırken izledikleri güzergahla doğa harikası Beyşehir Gölü'nün etrafını dolaşıp Selçuklu medeniyetine katkıda bulunan bir başka beyin, Ertokuş Bey'in diyarına ayak basıyorlar. Ertokuş Bey'in misafirlerini ağırlamak için inşa ettirdiği Ertokuş Kervansarayı'nda yolcular kısa bir mola verdikten sonra güneye doğru ilerlemeye devam ediyorlardı. Akdeniz limanına yaklaşık üç yüz kilometre uzaklıkta bulunan bu dağların arasında on ikinci yüzyılın önemli bir ilim merkezi bulunmakta. Ertokuş Medresesi.
E, medrese kapalı avlulu, kubbesi e, ayaklar üzerine oturan bir e, plan e, göstermektedir. Ve ana eyvana bir e, türbe, Ertokuş'un e, türbesi bitişik olarak inşa edilmiştir. Öğrenci hücreleri bunun e, avlunun iki yanına sıralanmıştır. Taç kapısı sadedir. Yani süsleme bakımından çok sadedir.
Ertokuş Medresesi ve türbesinin bulunduğu Türkiye'nin bu güney ilçesi, ismini Mübarizettin Ertokuş Bey'in uzun yıllar sürdürdüğü meslekten almakta. Anadolu'nun Akdeniz limanlarına açılan kapısı konumunda olduğu için Selçuklu sultanları bu yerleşim yerine Ertokuş Bey'i Atabey olarak göndermişlerdi. Özellikle liman kentlerinde kazandığı başarılar sonucu sultanların fatihi olarak anılan Atabey çok farklı bir yönüyle de yöre halkının sevgisini kazanmıştı. Yaptırdığı vakıf yapılarıyla kervan yolcularının ihtiyaçlarına cevap vermiş, yöre halkının eğitimini karşılamıştı.
Ertokuş'un e, tarihi kaynaklara göre Alaaddin Keykubat zamanında önemli bir e, devlet adamı ve ordu komutanı e, olduğunu e, anlıyoruz.
Modern zamanların İpek Yolu diye bildiği, Müslüman Türklerin hakikat nurunu taşıdığı kervan yolundaki yolculuğumuz sıcak denizlere doğru devam ediyor. Isparta kent merkezinin yaklaşık yüz kilometre güneybatısında yer alan Burdur ilinin sınırları içerisinde kervan yolcuları için bir başka mimari eser yolculara hoş geldin diyor. İncirhan.
Kitabesinde Anadolu Selçuklu Sultanı ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev'e Arap ve Acem'in, kara ve denizlerin sultanı, zamanının ikinci İskender'i ifadeleriyle övgüler dizilen kervansaray, Hicri takvime göre altı yüz otuz altı yılında yapıldı. Selçuklu sancağı altında birleşen Türkler, özellikle kıyı kentlerinde yaşayan gayrimüslimlerin de kendilerini bulabileceği yapılar inşa ettiler. Bunun en somut örneği İncirhan'ın kapısındaki taş üzerine yerleştirilmiş motifler.
bin yetmiş birden sonra tabii ilişkiler daha değişik bir e, renk almaya başlıyor. Anadolu Devleti'nin kurulmasından sonra özellikle Anadolu'da e, ciddi bir e, Bizans, Grek unsuru var artık. Bu Grek unsuru Selçuklu'nun tebaası oluyor. Tabii bu Grek unsurunun içinde sanatçılar da var. E, sanatçılar işlerini yapmaya devam ediyorlar. Atölyeler işlerini yapmaya devam ediyorlar. Belki patron değişiyor. E, yeni e, işler almaya başlıyorlar. Ama e, aynı şekilde devam ediliyor. Bunu en, en e, güzel de mimaride görüyoruz.
Selçuklu hoşgörüsünü Türk ana yurdu Orta Asya'nın sembolleriyle resmeden mimarlar, Acem diyarından gelen motiflerle Rum diyarından aldıkları figürleri bir arada kullandılar. Bu figür ve semboller sayesinde İncirhan'ın kapısının altından geçenler, farklılıklarla zenginleşen bir coğrafyanın tasvirini görür, kadim bir medeniyetin dünyaya model oluşturacak sevgi, şefkat, merhamet ve hoşgörüsünü gönüllerinde hissederler.
İncirhan'da e, taç kapının hemen iki yanında iki tane aslan ve onun üzerinde güneş motiflerini görüyoruz. Ejderhaları görüyoruz. Öte yandan aynı mimaride bugün Anadolu'ya geldikten sonra artık Roma'nın e, kapılarının üzerindeki bu e, istiridye kabuğu e, esprilerinin aynı yapıda buluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla Selçuklu kültürü, Selçuklu aydınlığı, Selçuklu hiçbir zaman için tutucu değil. Her şeyi alabilen, bunu değerlendirebilen, kendisi yorumlayabilen ve bunu mekanına, kültürüne katkısını, katkısını koyabilen bir kültür. Bu nedenle Selçuklu'nun e, Türk kültür tarihindeki yeri gerçekten çok farklıdır. Bu anlamda bugün biz bakınız e, bin yıldan fazladır Anadolu'da var olan Selçukluların izlerini bugün Anadolu'da hala Toroslar'da yaşamaktayız.
Türklerin yapmış olduğu bütün mimari eserler doğayla iç içeydi. Bunun kökeninde Türklerin Asya steplerinden beraberinde getirdikleri doğa-insan ilişkisi vardı. Türkler, doğa ile olan ilişkilerinden elde ettikleri tecrübeleri yapılarında da kullandılar. Kervansaraylar yaparken özellikle doğanın bütün nimetlerinden yararlandılar. Coğrafi ve mevsimsel etkileri göz önünde bulundurdular. Kuzeydoğu Anadolu'da yapılan kervansaraylarda sert geçen mevsim koşullarından dolayı kapalı alan fazla iken, sıcak denizlere yakın olan Güney Anadolu topraklarındaki kervansaraylarda daha ılıman geçen mevsimden dolayı açık alanlar fazlaydı.
Ee, İç Anadolu'ya doğru geçtikçe, iklim koşulları sertleştikçe ne oluyor? Kapalı kısımlar daha öne çıkmaya başlıyor. Miktarları en azından eşitleniyor. Yoksa kenarlara doğru gittiğinizde e, yarı açık mekanlarının önde olduğunu görüyoruz. Böylelikle bütün e, <clears throat> kervan yolları üzerindeki e, farklı tipolojilerde işte plan şeması, şekli değişebilir, yerine göre değişebiliyor.
İncirhan'dan yola çıkan kervanlar zorlu dağları aşıp Akdeniz limanına doğru yol almakta. Burdur-Antalya sınırında yer alan ve Susuz Köyü diye anılan bu yerde Müslüman Türk mimarisinin bir başka örneği bulunmakta. Susuz Han. Günümüze kitabesi ulaşmamış olsa da üzerinde bulunan motiflerden yola çıkan sanat tarihçileri bu yapının Anadolu Selçuklu Devleti'nin son dönemine ait olduğunu varsaymaktalar. Asırlar boyunca kervan yolcularını tüm misafirperverliği ile ağırlayan kervansarayın günümüze sadece kapalı alanı ulaşmış durumda.
İnsanoğlu e, birçok ihtiyaçlarını gidermek için hareket ediyor. Bir yerden bir yere hareket ediyor. Günümüzde bu daha da artık modern dünyanın da çok daha hızlı ve kısa sürelerde gerçekleşiyor. Ama geçmiş dönemlerde çok dünya üzerindeki çok farklı toplumlar sadece ticaret amacıyla da değil, görmek, gezmek, görmek, bilgi edinmek amacıyla da o dönemde de seyyahlar yol alıyordu. Dolayısıyla Bu şekilde hareket eden, doğanın olumsuz koşulları dediğimiz yağmur, soğuk işte gibi birçok ve insandan kaynaklanan olumsuzluklar, işte eşkıyalıklar, savaşlar falan gibi. Bütün bunlardan korunabilmek için de insanların zaman zaman sığınabileceği yerlere ihtiyaç vardı. Milliyeti ne olursa olsun, bu insanların sonuçta insan barınması, güvenlik içinde hareket etmesi gerekiyordu. İşte insanlığın üstün değerleri açısından bunlara hizmet edecek bir şeye ihtiyaç vardı işin açığı. Bizim atalarımız bu anlamda bunun farkındalar ve bunun gereğini yerine getirmek üzere bu kervansarayları yapıyorlar.
Müslüman Türkler milattan sonra on birinci yüzyıldan itibaren Anadolu'ya kaşifler göndermiş, bin yetmiş birde Sultan Alparslan'ın kesin zaferiyle bu toprakların yegane sahibi olmuşlardı. Türkler bu yeni yurtta Orta Çağ'ın karanlık yüzüne inat muhteşem bir medeniyet oluşturdular. Müslüman Arapların Avrupa'nın ortasında kurdukları Endülüs medeniyetinin bir benzerini de Müslüman Türk boyları Anadolu'da kurdular. Büyük Selçuklu ve onun devamında gelen Anadolu Selçuklu Devleti üç yüz yıllık kısa bir dönemde eğitim, tıp, astronomi, mimari gibi birçok alanda büyük başarılar kaydetti. Bir gece vakti ansızın sinsice bastıran Moğol istilasına direnmeye çalışsalar da bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağ'da fiili olarak son buldular. Selçuklulardan sonra gelen Müslüman Türk devletleri zihinlerinde ve gönüllerinde Selçuklu'yu yaşatmaya devam ettiler. Anadolu Selçuklu Devleti'nin emanetini yüklenerek Cihan Devleti kuran Osmanlı ve bu medeniyet birikiminin temsilcisi olan Türkiye Cumhuriyeti, Mavi Sancağın sahibi atalarını hiç unutmadılar. Tıpkı bir evladın babasını unutmadığı, onun emanetlerine sahip çıktığı gibi.
Evlat, bilirsin, emanet taşımasını bilene kutsaldır. İhtiyar babanın selamıdır, emanetidir bu beyaz at. Beyaz at demişken, istersen sana beyaz atlı Alp'in hikayesini anlatayım, sonra yola koyulayım. Zamanın birinde yiğit, hünerli bir alp varmış. Savaştan savaşa, cenkten cenge koşarmış. Öyle güzel, beyaz bir atı varmış ki, cenkte düşmanlar atından gözünü alamazmış. Yine bir gün önemli bir cenge katılacakmış. Atını temizlemiş, kılıcını kuşanmış. Düşmanı takip ederken bir bataklığa saplanmış. Bataklıktan zor bela çıktığında o bembeyaz atı çamurun, toprağın rengine bezenmiş. Düşmanın gözünü alan, düşmanı büyüleyen, atının gösterişinden eser kalmamış. Derken Alp düşmanla karşılaşmış. Çetin bir mücadelede atı da yara almış, Alp de. Alp atını kaybetmiş, canını zor kurtarmış. Kendi kendine keramet bende değil, atımın güzelliğindeymiş diye söylenmiş. Alp evine döndüğünde öğrenmiş ki, ondan uzakta büyüyen evladı, hak ile batının mücadele ettiği bu topraklardan göç etmiş, rahat bir hayat seçmiş. Alp kahraman bir asker, bu duruma ve kendi durumuna üzülmüş. Devir böyle üzüntüyle geçerken, bir gün ormanın içinden gelen beyaz bir at görmüş. Ölen atı gibi ihtişamlı, onu hatırlatan bir at. Gel zaman, git zaman, atı eğitip ehlileştirmiş. Lakin ne eski gücü kalmış cenk etmeye, ne de takati.
Yine kendi kendine demiş ki, keramet atta da değil, canda da. Çünkü ikisi de geçici. Keramet davanın kadimliğindedir. Kadimlik de bir emanettir. Kahraman Alp emaneti kime teslim edeceğini düşünürken aklına uzaklardaki oğlu gelmiş. Ata binmiş ama atını ve kılıcını oğluna teslim etmeye vadesi yetmemiş. Bir köşede son nefesini verirken biri emanetini almış ve yüklenmiş. O günden bugüne kimseler bilmemiş. Emanet yerine vardı mı, varmadı mı? Ama her savaşta bir beyaz atlı kahraman, o emaneti alan evlat olarak bilinmiş. İşte evlat, kimisi için emanet attır, kimisi için candır. Şimdilik bu at da, can da sana emanettir. İster bu atı al, kılınç kuşan, batılın karşısında dur. İstersen binek yap, fani dünyada oyalanmana devam et. Lakin tarih miskinleri değil, kahramanları anlatır bilesin.